Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekmek yapacağız. Malzemelerimiz burada 5 su bardağı unumuz var. Mayamız kabardı. Buraya 2 bardak su ilave edeceğiz. Ilık suyumuzu arkadaşlar. Çok geldi herhalde. Biraz tuzumuz var. Ve yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı da sütümüz var arkadaşlar. Onu da ilave edelim. Ve yoğurmaya başlayalım. Ele yapışan bir hamur oldu arkadaşlar hamurumuz. Olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu hazırladık. Hamurumuzu bu şekilde bir saat mayalandırıyoruz arkadaşlar. Üzerine de bir sofra beziyle örtüyoruz arkadaşlar. Burada bir saat mayalanacak hamurumuz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bir saat oldu. Bakalım ne durumda. Oo, kabarmış. Bu şekilde.
Hamurumuzun havasını alıyoruz. Çok güzel bir hamur olmuş arkadaşlar. Önceden yağlamış olduğumuz tepsimize, borcam tepsimize koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir miktar zeytinyağı sürerek elimize hamurumuzun yapışmaması için şöyle dağıtıyoruz. Hamurumuzu fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, geçen gün yaptığım zeytinimin yağını koyuyorum. Hakiki sızma zeytinyağı. 10 kilo zeytinden bastırdıktan sonra böyle 5 kilo bir zeytin elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi fırından çıkartıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin son hali bu şekilde. Tepsiden çıkardık. Yumuşacık bir ekmeğimiz oldu arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Hatta ikiye ayrılmış ortası arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu şekilde arkadaşlar, yumuşacık. Şöyle göstereyim. İçinde hiç bir şey yok, gördüğünüz gibi yumuşacık. Bu şekilde. Tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.